Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Arkadaşlar yeni kayıtlar var. Sosyal yardımları yani sosyal ekonomik desteği bitenler yeni kayıt yapabiliyor. Peki nasıl yapacağız? Bunu sizlere E-Devlet'ten göstereceğim. Herkes Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriş yapsın. Buraya girdikten sonra e, bazı yorumlarda görüyorum işte sosyal yardımımız bitti. Şöyle düzelteyim, yanlış oldu. Hemen şuradan bakanlığa giriş yapacağız. Hata verdi. E, bazıları yorum yapmış ailelerden, işte e, biliyorsunuz özellikle anneler e, S E D yardımı, bu arada bu başvuru içeriğimiz işte benim bitti ama tekrar alamıyorum diye. Arkadaşlar eğer sosyal ekonomik destek yardımınız bittiyse yeni kayıt yapabiliyorsunuz. Bakanlığın sitesine girin E-Devlet'ten. Bakın burada başvuru kaydı var. Şurası. Hemen göstereyim sizlere ön başvuru. Sosyal ve ekonomik destek hizmeti ön başvurusu. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Yeni kayıt diyorsunuz. Burada yeni kayıt çıkacak. Yani yeni başvuru. Yeni başvuru diyerek biten anneler S E D yardımına tekrardan başvuru yapabilir. Aklınızda bulunsun. Ben bunu aldım artık bitti devam etmiyor gibi düşünmeyin. Herkes başvurusunu tekrardan yenileyebilir. Buradaki yedi maddeyi dolduruyorsunuz ve başvurunuz gerçekleşmiş oluyor. Tekrardan alan aileler var. E, bu arada alan anneler yazarsa sevinirim. Bu miktar e, yeni zamlarla değişiyor. En düşük üç bin beş yüzden başlıyor. Çocuğunuzun okul seviyesine göre ilkokul, lise, üniversite, illa okula gitmesine gerek yok. Bebek bile olsa S E D yardımına başvuru yapabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu arada izle faydalan Instagram hesabımız var. Onu da açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.